Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yay burçlarından devam ediyorum. Bakın yay burçları Mart ayında neler bekliyor? Hayatlarında neler olacak? Bir genel bakıyorum. Genelden sonra iş, para, kariyer. Of, güneş burcu arttı. İlk yatan burç diyorum. İlk atan kart şeydi ama güneş burcu. Hatta koymak istemedim ama çıktı. Güneş arttı ardından gerçekten güzel şeyler olacak gibi hissediyorum yay burcu. Bakalım Mart ayında yay burçları, yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu, yay olanlara genel olarak neler bekliyor? İş, para, kariyer olarak neler bekliyor? Ve aşk hayatında bakalım neler bekliyor? Ay, kartlarım düşüyordu. Ay, kartlar durmuyor ya. Ay, yok. Size bunlardan aa. Bakayım Rumi ne der? Rumi'den bugün çekiyorum. Şu kart çok dikkatimi çekti. Bakalım. Neyse ya, normalde birazını yarına bıraktım. Size bunlardan da çekmek istedim. Normalde bir önceki burçta çekmedim. Yaylar çok konuşmak istiyor gibi sanki. Bakalım. O söz size ne demek istiyor? Onun dışında deniz kızları kartlarından bakalım. Çekmek istiyorum. İki tane çektim. <clears throat> Yani bu üç burcu da bitiririm. İnşallah yüklerim bakalım. Şeye kadar yükleniyor zaten. Bakalım evrenin size mesajı ne? Evet, ya bakalım yay burçları Mart ayında neler bekliyor arkadaşlar. Evet, yay burçları bu ay fikirleriniz üzerinde harekete geçeceğiniz ve sistemin size gerçekten çok güzel şeyler sunacağı bir ay sizi bekliyor. Burada yeni fikirleriniz olabilir, yeni projelere girecek olabilirsiniz ama balık burcu, bakın balık burcu geldi. Bu ay da böyle balık burcunun getirisi ve Satürn'ün zaten bir balık burcuna geçişi olacak arkadaşlar. Bazı genel hayatınıza baktığımızda korkular olabilir, tedirginlikler olabilir. Bir hayalleriniz üzerinde böyle Leyla modunda olabilirsiniz şeyler ve bir send a message, biriyle iletişime geçecek olabilirsiniz, birine mesaj gönderecek olabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi buradan Kupa Prensi size güzel şeyler sunuyor. Fakat sizin bunları alabilmeniz, yani size güzelliklerle geliyor. Ama diyor ki duygularınızın yapmak istediğiniz herhangi bir şeyin önüne geçmesine izin vermeyin. Burada şeyden balık etkisiyle birlikte yay burcunun aşırı aşırı derecede duygularınız böyle çok su yüzüne çıkıyor. Zaten yay burcu biliyorsunuz ki siz benden daha iyi bilirsiniz. Duygularınızı o kadar o kadar derinden yaşıyorsunuz ve bunu dışarı vuruyorsunuz ki. Ama bunlar belki size ya zaten Satürn balığın etkisiyle birlikte gerçek mi değil mi, illüzyonda mısınız değil misiniz, biraz da duygusal davranmayın diyor aslında sistem sana. Mevcut durumunda genel durumlarla ilgili duygusal davranışların olabilir diyor burada. Burada biraz elinizi açmanız gerekiyor. Başarı, cömert olmanız gereken bir ay. Bir şeyler, evet bakın bu kart çıkmıştı ilk şey yaptığımda. Bunun üzerine güneş kartı şey çıkmıştı aslında size. Onu ben hani şey yaptım, hani seçmeyi falan, ama bakın kart gene çıkıyor. Bunun üstüne gerçekten güneş, belki şu güneş kartıdır bilmiyorum, merak ediyorum. Evet aynen. Şimdi burada sistem şimdi başarılara bakın, başarınızı paylaşmak daha fazla başarı sağlar. Burada genel olarak hissettiğim böyle birileriyle ortak bir şeyler yapacak gibisiniz arkadaşlar, tamam mı? Taahhütler, belli bir anlaşmanız var. Bu anlaşmaları fark edeceğiniz. Burada daha çok mesela bir ev alabilirsiniz, ev satabilirsiniz, bir araba alabilirsiniz. Bunu hissettim nedense. Burada sizde bir mezar kartının çıkmasıyla birlikte sonlandırmak, hayatınızda bitmesi gereken, çıkması gereken arkadaşlar çıkar. Buna da çok tutunmamanız gerekir. Bakayım dinarların ikilisi kartıyla ne diyor? Yıldızlarla birlikte alametlerin eşiğinde dönmekteyim. Evet. Değişimlerin becerikli manipülasyonu, becerikli değişim yönetimi, kader dalgalanması, ekonomik denge kurma. Burada ekonomik olarak belli bir dengeye gelmeniz gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Bakalım yay burçlarına devam ediyorum. Öfke. Bu ay gerçekten öfkenizin su yüzeyine çıkacağı bir ay. Öfkeye kapılabilirsin. Oyun zamanı sistem sana diyor ki neşe mucizeler tezahür yarattığından Yunuslar oyun oynamanın önemini bilir. Aslında biraz da hayatı çok fazla ciddiye alabilirsiniz. Bu kartın anlamı ciddiye alma. Genel olarak baktığımızda böyle bir gerçekten bir şeyleri sonlandırabilirsiniz. Bitmesi gerekenleri çıkartabilirsiniz. Arkadaşlar yay burçları. Bakalım iş, para, kariyer anlamında sizi neler bekliyor? Biraz böyle durgun olacağınız bir belirsizlik hissedeceğiniz. Ama bakın güneş kartı birlikte gerçekten iş, para, kariyer anlamında bir aktiviteler olabilir. Bir aktivitelere katılacak olabilirsiniz. Bakalım kartları açayım. Evet, burada da kendinizi bir şeyleri şimdi kupa kraliçesi gibi şey yapmayın. İş, para, kariyer anlamında paranın size gelmesini sağlayın yani burada. Bakın güneş kartını atmasıyla birlikte de zaten o istediğiniz iş, para, kariyer sizlere Gelecek. Kendinize inanın. İnanç seviyenizi yükseltin. Yani burada şey olabilirsiniz ya, bakın yay kartının gelmesi değnek 9 kartıyla birlikte çok düşünceli. Bunlar neler olacak? Neden böyle? Biraz hayatı işte iş para kariyer anlamında sorgulayacağınız ve böyle hani kupa kraliçesi gibi bir şeyleri farkındasınız. Burada bir dişil enerjinin de şeyini alıyorum. Bir şeylerin farkındasınız ama durma enerjisinde, kapatma enerjisindesiniz yani. Hani bunu girmeyin. Şahsi fikrim. Bakalım, evet her şeyi, iş para kariyer anlamında çok düşünceli olduğum bir ay seni bekliyor. Gerçekten bir şeyleri çok düşüneceksin. Bakalım aynen. Bir şeyler ama burada iş, para, kariyer anlamında gerçekten sorunların çözüme koyacak. Bu çözümün yolu aslında sende arkadaşlar. Eski yaralar. Burada eskideki mevcut eskiyi hatırlayacak olabilirsin. Eskiden de böyleydi, şöyleydi gibilerinden. Ama bunun çözümü yolunu bulacaksın, tamam mı? Fikir anlaşmazlıkları birileriyle çalışabilirsin. İş hayatında böyle fikir anlaşmaları, çatışmalar yaşayacağın olumsuz enerjiler hissedebilirsin. Bu kendi iç dünyanda da bunu hissedebilirsin. Bakalım ermiş. Bilgi insan kendine ait bir lambası olandır. Aslında burada yani bu 9 kartıyla birlikte, 9 numarayla birlikte. Bakın burada da 9 numara kart çıkmış. Bu ay 9'a dikkat edin. 9'un size bir 9'un 9'unda bir şeyler olabilir hayatınızda. Buna bakın, 9 kartı geldi. Çok dikkatimi çekti böyle. Bakalım ermiş kartıyla birlikte 9 numara size ne demek istiyor? Keşiş demiş burada aslında. Ermiş keşiş anlamında. Evet. Şimdi burada diyor ki bilgi insan kendine ait bir lambası olandır. Aslında ışığı tutacak olan sensin. Kendi önünü aydınlatacak olan da sensin. O yüzden dışarıdan çok biraz, evet bakın sevgi enerjisinde kal. Bak öfke kartı çıkmış. Sevgi enerjisinde kal ve sabah onaylarını kendine güzel pozitif olumlamalar söyle her sabah. Her şeyin en güzelini hak ediyorum. İstediğim her şey beni bulur gibi gibi. Kendine internetten çok güzel olumlamalar bulabilirsin. Işık sende, bak yay burçlarına diyecek. Işık sende, ışığını yay. Tamam mı? Bir dakika. Ay kalemim nerede? Sistem sana ne demek istiyor bakalım. İtibar ve yükseliş gerçekten de neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işini ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltir. Bir itibar ve yükseliş burada seni bulacak ama bu ayda sana diyor ki çok kibre de kapılma. Tabii ki. Bir dakika. İtibar ve yükseliş.
Bakın aşk hayatında yay burçlarını neler bekliyor? Aa bakın bu size eksik kart çekmişim. İki tane kart çekmemişim. Oo, iki tane birden geldi. Bakalım aşk hayatınızda Kılıç Şövalyesi gerçekten sizin için savaşacak. <laughs> O şeye geçecek. Sizi ele geçirmek isteyen birileri var. Yay burçları gerçekten size çok güzel enerji bakın. Evet. Çok güzel kutlamalar var. Aşk hayatınızda çok güzel kutlamalar var. Şimdi biraz mesafe, netlik ve açıklık getirmeye yardımcı olur. Benim bu karttan hissettiğim, bakayım şunlar, umutsuzluk. Bir çok umutsuz bir anınızda o adım gelecekmiş gibi hissedin. Bakın yıldız kartıyla birlikte. Yani kadersel şanslı bir zamanlama aşk hayatınızda gerçekten tam umutsuzluğa düştüğünüz anda yıldızınız parlayacak. Ay var ya, video çekerken dolmuş. Allah'tan son dakikalardaydık. Bakalım işte aşk hayatınızdan devam ediyorum. Aşk hayatında kader çarkı artık beklediğiniz aşk, beklediğiniz ne varsa kader size gerçekten gülecek. Kadersel olarak belki hayatınızda burada bir döngü kapanacak, bir dönüm noktası yaşayacaksınız ve şey gelecek bakın, evet. Çok güzel bir başlangıç enerjisi, somut bir şeyin başlangıç aşamaları temsil eder. Burada daha çok biraz da şey olabilir, ne derler ona? Bakar mısınız? Çapkın bir <laughs> erkek. Yarın deme, nice yarınlar geçti gitti. Bir şeyleri de konuşmanız gerekiyorsa konuşun. Bir şeyleri böyle hani zamana bırakmayın. Evet, ay kartının gelmesiyle birlikte şimdi hayatınıza biri girebilir. İyileşmiş yaralar ileri gitmenizi engelliyor diyor. Yani şimdi birinin girmesiyle birlikte siz çok tetiklenecek olabilirsiniz arkadaşlar. Bunları, yaralarınızı iyileştirmeniz gerekiyor. Ama kadersel giren bu insan sizin hayatınıza gerçekten kadersel olarak sizi değiştirip dönüştürebileceği çok büyük bir şekilde etkileyici benziyor. Çünkü kader çarkı attı arkadaşlar. Seni öldürmeyen her şey seni daha güçlü yapar. Bir şans geliyor. Bir dönüm noktası, bir yaşam döngüsünde yeni bir yaşam döngünün aslında başlaması olarak hissediyorum arkadaşlar. Umarım Mart ayınız muhteşem ötesi geçer. Kalbinizdeki dilekleriniz ışık hızıyla sizlerin olur. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.